Ya yok Cemal'ım. Kadının zaten kendine hayrı yok. Sarımsağından, balık yağından kafasını çalıştıracağız diye. Resmen heder etmişler kadını ya.
Bir ara çalıştı Bahattin'im.
Tamam ben seni arayacağım haydi. Hastaneye gidince ararım.
Aman Bahattin ters bir şey olmasın da.
Gitti gidin.
Anne.
Ya Ali ya kadın öldüyse?
Üzülme kızım, biz varız. Siz ortada bırakacak değiliz ya.
Behiye.
Ya Behiye teyze annem hapse giremez ölür diyorum.
Sırf annen değil, halangil, Hatçik hepsi yandı.
Behiye.
Ya Arifelere haber versek mi?
Dur oğlum her şey bir hallolsun da.
Ya yeter Saliha, hatim indirdin.
Daha bu bir şey değil Elmas. Daha bu bir şey değil. Daha bir ömür boyu okuyacağız.
Mefta'nın kızına haber verdik değil mi Bahattin?
Allah'ım sen sabır ver. Bahattin'im bu şey değil mi?
Polis.
Bahattin!
Ya helecan yapmayın, geçip gideceğiz.
Beyefendi iyi günler.
Buyurun memur bey.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Hayırdır memur bey, gün ortasında yoksa bir ihbar mı aldınız?
Hüsnü. Buyurun memur bey.
Geçmiş olsun, hastanız mı var?
Evet.
Yok. Ameliyatlı da dezzemiz.
Kontrole gideyim.
Baygın gibi.
Yok.
Uyuy.
Memur bey, teyzemiz biraz rahatsız da nakaatte, izin verirsen hastaneye gideceğiz.
Buyurun.
Sağ olasın, teşekkür ettim.
Hayırlı günler. Bahattin'im.
Ya Hüsnem, kadını kör ettin, ameliyat ettin. Durduk yerde adamı şüphelendiriyorsun.
Ölümü deydim Bahattin'im. Ay ben ne dediğimi bileyim mi? Ay ben ne dediğimi bileyim mi?
Hüsnü.
Kim?
Biri Hüsnü dedi.
Hüsnü.
Aa, konuştu.
Sultan teyze.
Konuştu.
Konuştu Bahattin'im. Ay Allah'ım sana şükürler olsun.
Sultan Hanım iyi misin?
Fikret nerede?
Allah'ım Allah'ım. Bizim canımın içi. Ah, şükür seni bize kavuşturana. Ah, şükürler
Kızım dur, kadın yine gidecek.
Hüsnü yeter Hüsnü.
olsun kavuşturana şükür. Ay Allah Allah Allah. Ay.